T V sekiz ekranlarından günaydın efendim. Ben operatör doktor Mehmet Bekir Şen. Kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Bugün sizlere çok merak ettiğiniz orgazm aşılarından bahsedeceğim. Cinsellikten aldığınız hazın arttırılmasına yönelik yaptığımız aslında ufak minik böyle, e, enjeksiyonlardır. İki çeşit, e, enjeksiyon yapıyoruz. Yaptığımız enjeksiyonlardan birincisi G-Shot, G-Spot augmentasyonu dediğimiz G noktasının büyütülmesine yönelik yapılan hyaluronik asit dolgularıyla, e, yaptığımız lokal anestezi altındaki küçük dolgulardır. Burada amaç cinsel hazın arttırılması ve tek enjeksiyon sonrasında cinsel haz belirgin olarak artmaktadır. İkinci yöntemimiz ise genital P R P uygulamalarıdır. Nasıl ki vücudumuzun diğer belli bölgelerine P R P enjeksiyonu yaptırıyorsak, genital bölgemizin de P R P'ye bazen ihtiyacı olabiliyor. P R P dediğimiz aslında kendi kanımızdan alınan kanın, e, plazmadan zengin kısmının içerisinde büyüme faktörleriyle zenginleştirilmiş olarak yine genital klitoris bölgesine enjeksiyonuna biz veriyoruz. Genital klitoris kompleksinin genel çevresinde yaptığımız P R P enjeksiyonlarından sonra özellikle iki seans sonra çok güzel geri dönüşler almaktayız. İşlem süresi yaklaşık olarak on dakika olup lokal anestezi altında kesi, cerrahi herhangi bir dikiş olmadan sonlanabilmektedir. İşlem sonrasında kişi aynı gün normal hayatına, rutin hayatına dönebilmektedir. Evet efendim, bugün sizlere T V sekiz ekranlarında orgazm aşılarından bahsettim. sekizde kalın, sağlıkla kalın.